Birkaç tane kısa sap divan olacak şekilde yaptırmış olduğumuz bağlama var. Onları sizlerle paylaşacağız. Başta tonları dinlediniz. Akordumuz şu anda fa diyez. En düşük alabilecek akordu ayarladım. Fa da olur ama detaylardan bahsedeceğiz birazdan. A3KD bağlamamızın modeli A3KD oluyor arkadaşlar. Kısa sap divan bağlama. Ayazmüzikaletleri.com ya da WhatsApp satış hattımızdan detayları öğrenip ona göre sipariş verebilirsiniz. Bu bağlamalardan iki tane var. İkisi de aynı akortta ve aynı eser çalındı başta. Evet, 44,5-45 santimetre tekne boyu var. Dut ağacından yapılmış. Yaprak bir teknesi var. Görmüş olduğunuz gibi devasa bir tekne. Kapak ladindir. Şöyle gösterelim. Kapaklı ses çıkış yeri üstte altta var. Pul manyetiğimiz var amfi bağlantısı için. Kapak ladin dedik. Bete ağacından yapılmış bir sapı var. Sap kenarları da çıtalıdır. Yine bete ağacından yapılmış, gürgen ağacından yapılmış burgular var.
Evet, birinin kapağı açık, birinin de kapağı şöyle koyu. Özellik olarak aynı. Aslında biri sarı, biri koyu duruyor ama tekneler duttur arkadaşlar. Bunun rengi bir tık koyulaştırılmış, koyu renk isteyen oluyor diye. Bunda da tekne boyuna hemen bakıyoruz. 44,5'muş. Bütün özellikler aynı. Kapak rengi işte sadece kapak ladin ama rengi koyu. Sap yine bete, kenarlar bete çıtalar, pul manyetik var. Kapaklı ses çıkış yerleri var. Eğer alayım böyle hani ses tonum, ses rengim fa, fa diyez, sol, la gibi diyorsanız, onlara daha yatkın diyorsanız bu bağlamalar sizin için uygun olur. Fa, fa diyez, sol ve la da kullanabilirsiniz. La da belki bir tık sert olabilir ama ben denemedim. Sol'e kadar denedim. Her şey gayet normaldi 3 seste. Ama la'yı siz denersiniz. Zaten si'de teller kopabilir. 0.20 tel kullanılacağı için bunlarda. Onu da yine deneme yanılma yoluyla görebilirsiniz. Evet. Hayırlı uğurlu olsun alıcılarına, görüşmek dileğiyle.